Orada şantiye direği var. Oradan makine girmez. Mecburen. Zeminde derin. Dışarıdan tesviyesi yapılıyor doğru olarak. Savaş arkadaşımız. Evet, Nusret'in et tuzlaması, büftek tuzlaması. Yap bakayım hadi, olmadı. Bir daha yap, bir daha. Bana nanik yapmıyorsun değil mi? Hadi bekliyoruz. Bir daha yap.
Yap yap.
Anlayamadık. <laughs> Bu başka bir şey olmuyor mu böyle? <laughs> Bu Nusret'in et tuzlamasına benzemiyor da şuna benziyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi operatör arkadaşımız Savaş'ı korkutmaya çalışacağım. Bakalım korkacak mı? Sen aşağıdan çek, tamam mı? Ben yanına bineyim. Oradan korkarsa korkmasa bir şey yok. Ondan sonra bitti deyince şu kırmızıya bas, durdur. Şuradan şöyle yaklaş, bir fotoğraf çek.
Tamam. Çekiyor mu şu anda?
Şu an video çekiyor. Çekebilirsin istediğin. Birazdan geleceğim ben buraya. Bir...
Savaş dipleri boşalt.
Savaş'ım kolay gelsin.
Savaş. <laughs> Betonu kıracaksın.
Biraz korkak Korkmadı arkadaş bu ya. Hiç korkmadı, anladı vallahi. Biraz mi söylediniz? Hiç tepki vermedi.